Merhabalar, hoş geldin. Pekiştirme 13 testiyle birlikteyiz. İlk sorumuz soru 1'e bir bakalım. Aşağıdaki grafiklerden hangisi çift bir fonksiyondur? Çift fonksiyonlar y eksenine göre simetriktir. Şıkları incelediğimizde bak dikkat et, A seçeneği y eksenine göre olduğu gibi simetriye alınmış. Yani A seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 2'ye. Fx tek fonksiyondur. Tek fonksiyon için ne diyorduk? X'i değişir, x'i ve y'si ikisi de değişir. Yani içi ve dışı değişir. O zaman x'i ve y'si ikisi de değişiyorsa şunu derim. 3 eksi 2 olur. Hemen inceliyorum. 3'e eksi 2 yani A seçeneği doğru cevabımız olacak. İçi de değişir, dışı da değişir. X'i de değişir, y'si de değişir şeklinde kodlayabiliriz kafamıza. Aşağıdakilerden hangisi çift bir fonksiyondur? Çift fonksiyon da şöyle düşünelim. Tanım kümesi olabilir. Hangisi çift fonksiyonun tanım kümesi olabilir demiş. Hemen şöyle diyelim. Çift fonksiyonda içi de değişir, dışı da değişir. Yani f eksi x dediğimizde ne olur? X olur. Bak dikkat et, eksi artıya dönüştü. O zaman hemen bu şıkkı incele. Eksi 3 artı 3 oldu. Eksi x artı x oldu. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru 4'e bakalım. Soru 4'te grafiğin orijine göre simetrik olması için, tek fonksiyon olması lazım. Tek fonksiyon olması gerekiyor. Tek fonksiyonsa çiftleri yok et. Yani B sıfırdır. Aynı şekilde sabit, yani burası x üzeri sıfırdır. D de sıfırdır. B eşittir D eşittir 0. Yani B seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 5'e. Aşağıdakilerden hangisi bir tek fonksiyonun görüntü kümesi olabilir? Biz tek fonksiyon için şunu biliyoruz. Eksi yazdığımızda eksi fx olur. Değil mi? Hemen şıkları incelediğimizde D seçeneğine bak. Eksi 5, 5 olur. Yani D seçeneği. Soru 6'ya bakalım. F çift fonksiyon. Çift fonksiyonlar için şunu diyoruz. X'i değişir, y'si değişmez. Bak çift fonksiyon için x'i değişti, y'si değişmez. Aynı şekilde h de çift fonksiyon. X'i değişir, y'si değişmez. Tek fonksiyonlarda x'i de değişir, y'si de değişir. Yani g4 eşittir eksi 5. Getir soruda yerine yaz. Bak bu soruyu şöyle yazabilirim. Bu 4'ü dağıttığım zaman. Şimdi soruda bunları yerine yazalım. 2 tane f. Bak f4, g4, h4. F4, G4 ve 4 tane H4. H4. G4'ü biliyorum. G4 kaçtır? Eksi 5'tir.
Pardon, F4. F4 eksi 2'dir. Çarptım, eksi 4 geldi. G4. G4'e bakıyorum. Eksi 5. Eksi kere eksi artı 5 oldu. H4. H4 3'tür. 3 kere 4 12. Buradan da toplama işlemini yaptığımda buradan 13 sonucunu bulurum. Yani D seçeneği doğru cevabımız olacak. Geldik soru 7'ye. Grafiği verilen fx fonksiyonu aşağıdakilerden fx fonksiyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Şimdi bak, birinci bölge ile üçüncü bölge yer değiştirmiş. Bu tek fonksiyondur. X küçük 0 yani şu sol taraf için fx değeri yani y değeri negatiftir. Evet, doğrudur. X büyük eşit 0 yani sağ taraf için büyük eşit 0. Fx büyük eşit 0. Evet, sağ tarafta pozitiftir y'si, doğrudur. Reel sayılarda artandır. Evet, artan bir fonksiyondur. Doğrudur. Çift fonksiyondur. Hayır. Birinci bölge ile üçüncü bölge yer değiştiriyorsa tek fonksiyondur. E seçeneği yanlış olur. Soru 8'e bakalım. Fx tek fonksiyon. Tek fonksiyonla ilgili şunu biliyorum. Eksisini dışarı atar. O zaman eksiyi dışarı atar. Artı oldu burası. Eksi dışarı attı. Önüne eksi, artı geldi. Bir de çiftlerle işimiz olmayacak. Burayı sıfırlıyorum. A eşittir eksi 1. Çift fonksiyonu sıfırlıyorum. B eşittir 2. Burada yazıyorum x kare çarpı fx. Fx. A ile B'nin toplamı 1 oldu. Yani x küp eşittir x küp artı fx. Fx'i x gördüğüm yere eksi 2 yazayım. Eksi 2 yazdığımda x gördüğüm yere eksi 2 yazayım. 4 çarpı f eksi 2 eşittir. Eksi 2'nin küpü eksi 8 artı f eksi 2. Karşı tarafa attım. 3 tane f eksi 2 kaldı. Eşittir eksi 8. Buradan f eksi 2 ne oldu? Eksi 8 bölü 3. Bu da A seçeneği. Doğru cevabımız olur. Bir sonraki sorumuz yani soru 9'a bakalım. F bir fonksiyon olmak üzere bu neyin tanımıdır? Bu çift fonksiyon tanımıdır. Bu fonksiyon çift fonksiyondur. Çift fonksiyonsa x'i değişir, y'si değişmez. X'i değişiyorsa 1 olur, y'si değişmez eksi 2. 1'e eksi 2. Yani D seçeneği doğru cevabımız olur. Geldik soru 10'a. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin grafiği y eksenine göre simetrik değildir? Yani çift fonksiyon değildir. Çift değildir. Değildir. Tamam, çifti eliyoruz. Bak buraya dikkat et. Kuvvetim çifttir direkt. Bu da x üzeri 0 çifttir. Bu çifttir. Eledim gitti. X üzeri 0 var burada. X kare çifttir. Eledim gitti. Geldim buraya. X gördüğüm yere bak dikkat et. Burası x kare, burası 1. Ya da x gördüğün yere x yaz, eksi x yaz. Hemen yazıyorum. Bakalım gerçekten tüm ifadeler işaret değiştirecek mi? Eksi x yazdım, x kare oldu. Eksi x yazdım. Eksi x eksi 1. Bak bu ifade eksi x yazdığımda ne fx'e eşit oldu ne de eksi fx'e eşit oldu. İkisine de eşit olmadı. Yani ne tek ne çifttir. Bu durumda y'ye göre simetrik değildir ve c'yi işaretledik. Burada ne diyor? Her x elemanı a için eksi x elemanı a'dır. Buna göre hangileri yanlıştır? Bak buraya dikkat et. İfademiz F, eksi x eşittir fx ise çift fonksiyondur. Doğrudur. Birinci A seçeneği doğrudur. Fonksiyon eksisini dışarı atıyorsa fx'e dönüşür ve tek fonksiyondur. Doğrudur. Herhangi bir sorun yoktur. Çift fonksiyonların grafikleri y eksenine göre simetriktir. Doğrudur. Tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetrik olması lazım. Kendisi x demiş, yanlış. D seçeneği yanlıştır. Bu şekilde D'nin de yanlış olduğunu göstermiş olduk. Soru 12'ye bakalım. 12'de fx fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Fx'in orijine göre simetrik olması demek tek fonksiyon olması demek. Yani çiftleri yok et. Burayı yok ettim. A eşittir 2. A eşittir 2. Şurayı yok ettim. Bak burada çift fonksiyon çünkü x karedir. B eksi x, b eşittir eksi 3. B'yi de yok ettim. Fx'i bir daha yazıyorum. 2 tane eksi 2 tane x küp. B'yi getirip burada yerine yazdım. Eksi 3, eksi 2 artı 2x oldu. A artı B. A artı B x'in toplamı eksi 1'dir. Yani f eksi 1 istiyor bizden. Eksi 2 çarpı eksi 1'in küpü eksi 2. Buradan ne geldi? 2 eksi 2 de buradan 0 gelir. Yani E seçeneği doğru cevabımız olur. Soru 13'e bakalım. Fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik ne demek? Tek fonksiyon demek. Tamam, bunu yazdık. Ve eksisini dışarı atar bu. Yani artık ben buna bunu şöyle yazabilirim. Fx'i de karşı tarafa attım. 2 tane fx eşittir 4 tane x artı 6 tane x küp. Her tarafı 2'ye bölersem fx eşittir 2 tane x artı 3x küp oldu. Ne istiyor? Eksi 5'i istiyor. X gördüğün yere eksi 5 yaz. Eksi 5'i yazdığımda 2 çarpı eksi 5 artı 3 çarpı eksi 5'in küpü. Buradan da eksi 10 eksi 125, 125 kere 3 375. O da eşittir. Eksi 385 sonucunu buluruz. Yani A seçeneği doğru cevabımız olur. Ve geldik testimizin son sorusuna. Gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu fx'i vermiş bize. Eksi 2 ile 1 aralığında fonksiyonu altındaki görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Burada alabileceği en büyük değer ve en küçük değere bakalım. Şimdi bu aralıkta alabileceği en büyük değer mutlak değer olduğu için 2 yaz. Ya da eksi 2 yaz. Hiç önemli değil. Sonuçta pozitif olacak. Eksi 2 yazdığımda ne olur ifade? 2. Eksi 2 mutlak dışına 2 olarak çıkar. Eksi 2 2 olarak çıkar. 1 de burada 3. 2 ve 3. Yani 2 bölü 3 geldi. Başka küçültebileceğim en küçük sayı mutlak değer olduğu için ben 0 yazarsam daha da soruyu küçültebilirim. 0 bölü 1 geldi. 0 bölü 1 de 0'dır. Ve bu aralıkta alabileceğim değer 0 ile 2 bölü 3 aralığı, yani E seçeneği doğru cevabımız olacak. Bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.